Abi bahçeme zeytin dalı toplamaya gitmiştim. Baktım üç dört tane köpek leyleğe saldırdı. Ben de tuttum. Bu hayvancağıza yazık günahtır diye bir vatandaş görevi diye hayvanların ağzından aldım. Tuttum ben de bunu abi tuttum köyüme gittim. Ve İznik, İznik Belediyesi'nden e, bağlantıya girdik Allah'ın izniyle. Oradan hayvanlara bakma yetkilileri bu leyleği alacaklar. Yazıktır, günahtır. İşte ben bir vatandaşlık görevimi yapıyorum. Leyleğin kanadında sorun var.